Ben şu Balat meselesine girmek istiyorum. Biraz önce siz yaşam hakkına saygıdan
Tahmin ettim.
evet, girmek istiyorum çünkü çok önemli. Bakın, kadınlar bir aradaydılar. Kendi evlerinin bahçesinde içki içiyorlardı, eğleniyorlardı. Dayak yediler. Burada içki bile yok. Kadın erkek yan yana oturuyor. Siz evli misiniz, nişanlı mısınız diye gidiyorlar. Girişiyorlar. Şalvarlı, sarıklı insanlar.
Evet. Evli de değiller, nişanlı da değiller, sevgililer.
Ha, oturuyorlar. Ya kime ne?
İki arkadaşlar veya. Evet.
Kime ne? Oturuyorlar, piknik yapıyorlar.
Çimende oturuyorlar.
Evet.
Evet, piknik yapıyorlar değil mi?
Piknik yapıyorlar. Gidiyorlar orada bir de sonrasında olay çıktıktan sonra biz size hakkımızı helal ettik diyorlar ya. Hem gidip saldırıyorlar, bir de biz size hakkımızı helal ettik diyorlar.
Dövüyorlar.
Siz de bize edin. Ama iş çığırından çıkmış gibi görünüyor. Yani bir kadın bir erkek piknik yaparken siz gidip böyle bir tepki nasıl gösterebilirsiniz?
İşte. Yani orada bir yalan üzerine Kabataş'ta neler yaptığını biliyoruz değil mi? Başörtülü bir bacıma geziciler, o da Bahçelievler Belediye Başkanı'nın gelini olduğu sonra söylenen bir, o kadın da kayıp biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Hiç ortaya çıkmadı. Onunla röportaj yaptığını söyleyenler o konuda tek kelime etmiyor. Videoyu izledim diye yalan söyleyenler, yani basından silindi gittiler. Utançlarından ortaya çıkacak halleri yok. Belli ki onlara bak çıkaracağız, göstereceğiz, siz yazın denmiş. İşte budur.
Ortada bir şey yok.
Yani güdümlü medya budur, yandaş medya budur. Bunların bir kısmı o dönemde merkez medyadaydı.
Tabii.
Merkez medyadaydı. Yani Radikal Gazetesi'nde genel yayın yönetmenliği yapmış, Hürriyet'te köşe yazanlar bunları söylediler üstelik. Her neyse. Eğer o hikaye neydi? Geri dönersek <clears throat> işte güya kendisini taciz etmişler, işte bandanalı üstleri çıplak zincirlerle aksesuar yapmış kendisine, deri pantolonlar giymiş. Ne fantazi ya, yani acayip fantazi. Hayal dünyalarına hayranım ama bu işin esprisi, bu çok yaygın bir şeydir, kurgudur. Çünkü Fatih'te, Fatih, Çarşamba vesaire o civarda merdiven altında üretilen propaganda romanlarında laik kesimler, laik düzeni savunanlar, modern yaşamı savunanlar böyle tasvir edilir. Erkekleri manyak, böyle sapıktır, şeydir, başları bandana, çıplak böyle kırbaçlarla falan dolaşırlar. Tabii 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 tabii. Kadınlar da böyle açık saçıktır vesaire filan. Yani böyle tasvir ederler. O bakımdan ben çizilen tipolojiyi görür görmez o ucuz İslam, o Pulp Fiction denilen romanlar vardır.
Hı hı.
Yani ucuz romanlar, basit romanlar okur atarsınız. Bazı polisiye ve aşk romanları Batı'da o şekilde nitelendirilir. Bir dönem Minyeli Abdullah'larla filan başlayan böyle ucuz İslamcı romanlar vardı. Hemen uydurulmuş işte. Birçoğu Fatih Harbiye, Peyami Safa'nın Fatih Harbiye romanı ki güzel bir romandır, onu belirteyim. Ona özenmiş, onu taklit eden kitaplardır. İşte genellikle de şeydir, işte İslamcı delikanlı, aslında o güne kadar saçı açık gezen, ahlaksız bir hayat süren bir kızı kazanır. O kız ona aşık olur. Sonra Müslüman olur. Sanki Müslüman değil başka bir dinden gibi kapanır ve mutlu bir sona ulaşır.
Örtünür.
Böyledir.
Hı hı.
Erkekse eğer, Müslüman bir kıza aşık erkekse aynı o Kabataş'ta çizdikleri tip gibidir o tipler. Öyle yaşarlar. Gece kulüplerinde eğlenirler, içerler, uyuşturucu kullanırlar filan. Böyle çizilmiştir tipler. Peki, hala bunu konuşuyoruz değil mi? Peki bu Balat'ta olanı ne kadar konuşacağız? İktidar müdahale edecek mi? Mesela Süleyman Soylu bir açıklama yapacak mı İçişleri Bakanı olarak? Diyanet İşleri Başkanı kınayacak mı bunu? Ya fotoğrafları var arkadaşlar, onu getirsinler.
Halk TV'den Hazar Dost'un haberi, onu da hemen söyleyelim.
Evet, Halk TV'den iyi bir haber, gazeteci arkadaşımız hazırlanmış, getirsinler arkadaşlar. Peki buna iktidar ne diyecek? Polis ne diyecek? Bakın, kişiler bunlar. Yüzlerini kapatılmış yüzleri. Evet, saldırganlar, dövenler bunlar.
Bir de dayak yiyenlerin de bazı fotoğrafları vardı, saldırılanların galiba.
Balat'ta. Haliç'te, Balat'ta. Evet.
Ama o burada olmayabilir. Fakat işte durum bu.
Ve dövülenlerin fotoğrafları var mı arkadaşlar? Onlara da bir bakalım. Onları da getirelim. Şimdi
Hı hı.
bu açıkça yaşam tarzına saldırıdır. Şimdi ben RTÜK'e bir soru soracağım. Örneğin bu haberi yaptık diye, bunu ekrana <clears throat> getirdik diye hükümetin bir şeysine bir şey oldu mu? Ne oldu? Manevi şahsiyetini tahkir mi ettik hükümetin? Mesela bu saldırı gücünü bu iktidarın yarattığı atmosferden, kültürel iklimden, siyasal iklimden alıyor dediğimiz zaman, ki ben o kanaatteyim, suç mu işlemiş oluyoruz? Her gün Akit TV'de bu ülkenin milyonlarca yurttaşına her gün hakaret ve küfür ediliyor. Biz bunu eleştirdik diye, işte evinin bahçesinde içki içen kadınlara dövülmesini eleştirdik diye en yüksek seviyeden ceza kestiniz dün. Bugün bu haber geldi. Çimenlerde oturan, ya oturup sohbet ediyorlar.
Evet.
Yan yanalar ya da el ele tutuşuyorlar. İki genç, iki sevgili. Başka da bir şey yok yani. Yolun kenarında Haliç'te. Ve siz gidip evli misiniz, nişanlı mısınız diye sorup dövenler, üstelik sonra da bir helallik istiyorlar bile.
Evet.
Utanmazlığa bakar mısın?
Bir anda gelişmiş olay, gidip bunu diyorlar. Olay bir anda gelişti, biz hakkımızı helal ediyoruz.
Sizin nasıl bir tahrik anlayışınız var ya? Sizin nasıl bir tahrik anlayışınız var? Ya bir akıl hastası kadın başı kapalı başka bir kadına gidip vurdu diye günlerce medya ayağa kaldırdınız.
Evet. Evet.
Sonra kadının başka bir görüntüsü daha çıktı. Vapur iskelesinde de başı açık başka bir kadına saldırıyor.
Tabii. Kadın hastaydı.
Kadın ruh hastası, yani sonra kendisi bir ruh hastalıkları hastanesine yatırıldı. Ruh hastası derken aşağılamak için kullanmıyorum.
Akıl hastası, evet.
Evet,
Dengesi yok. Hasta işte, sağlık durumuyla ilgili.
sağlık durumuyla ilgili bir değerlendirme yapıyoruz. Ya o kadın bir ruh hastalıkları hastanesine yatırılana kadar yani yine işte tesettürlü hanıma saldırı diye manşetler attınız ya siz. Bakın o saldırı gerçek bir saldırı olsaydı sizden daha önce biz karşı çıkacaktık ona. Biz karşı çıkardık. Bundan emin olabilirsiniz. Bu ülkede insanların inançlarına, felsefi tercihlerine bakmaksızın hakkını ve hukukunu biz savunuruz. Biz kendi içinde daha tutarlı bir anlayış içinde savunuruz hem de. Onlara göre durum şu. Sarıklı, cübbeli ve türbanlı olanların hukuku var, diğerlerinin yok.
Bir de şöyle bir durum var bu olayda.
Anlayış bu ya.
Çok çok ilginç. Kızcağız örtülüymüş.
Üstelik.
Tabii sen bizi lekeliyorsun falan diye girişmişler kıza. Böyle bir durum var.
Vay canına. Yani tesettürlü bir genç yurttaşımız değil mi?
Evet. Evet, evet.
Başı örtülü.
Çocuk konuşuyor. Yani çiftin erkek olanı. Siz kimsiniz, neden soruyorsunuz dedim. Aynı şahıs dönüp kız arkadaşıma sen çarşaflısın, bu şekilde burada bulunman doğru değil, cemaatimizi kötülüyorsun, kötü örnek oluyorsun demiş, saldırmış.
Kadın, genç kadın çarşaflı mıymış üstelik?
Hı hı, hı.
Yani şey de değil, türban da değil, çarşaflı doğrudan.
Evet, yani burada belirtilen metin o yönde.
Vallahi takdir sizin değerli seyirciler. <laughs> Yani çarşaflı olmak da kurtarmıyor. Tabii, tabii.
İşte onu demek istedim. Yani ne olursanız olun olmuyor.
Onların istediği gibi davranacaksınız. Çarşaflıysan öyle bir erkekle çimenlere oturup el ele diz dize sohbet edemezsiniz. Bu mümkün değil. Size iki tane hayat. Bakın, seküler bir dünyada, seküler bir laik bir düzende, cumhuriyet düzeninde hangi kıyafete, hangi inanca sahip olursanız olun, siz özgürce gidip o çimenlerde oturursunuz. Ve sizin hakkınızı, hukukunuzu o ülke, o devlet, o toplum korur. Şimdi emin değilim, korur mu, korumaz mı? Bakalım işlem yapacaklar mı?